Jean Teulé'nin İntihar Dükkanı'nı ve bize yolladığın kaynakları masaya yatırıyoruz. Bu roman yani ilk bakışta sadece absürt ve kara mizahla dolu bir hikaye gibi duruyor. Nesillerdir intihar için her türlü aracı satan bir aile, Tuvaçalar.
Hı hı.
Dükkanlarının sloganı bile insanın kanını donduruyor. Hayatta başarılı olamadınız mı? Bize gelin, ölümünüzü başaracaksınız.
Evet, korkunç bir vaat.
Ama sen de biliyorsun, hikayenin asıl meselesi bu değil. Asıl soru şu: bu organize umutsuzluğun, bu karamsarlık kalesinin içine saf, katıksız bir yaşam sevinci doğarsa ne olur? O kale ayakta kalabilir mi?
Kesinlikle işte bu. Bu sadece bir ailenin hikayesi değil, bir felsefenin çöküş hikayesi. Tuvache ailesi, karamsarlığı bir iş modeline, bir aile mirasına dönüştürmüş. Yani sattıkları zehirler ya da ipler değil, sattıkları şey hayatın yaşamaya değmediği fikri.
Evet.
Ve sonra Alan doğuyor. O, sisteme bulaşan bir virüs gibi ama iyileştiren bir virüs. Bu incelemede Alan'ın bu yerleşik keder düzenini nasıl içeriden, adım adım ve neredeyse fark ettirmeden yıktığını, ailenin kimyasını nasıl değiştirdiğini konuşacağız. Bu bir dükkanın değil, bir zihniyetin dönüşümü.
Harika bir başlangıç. O zaman önce o zihniyetin temelini, Tuvache ailesinin kendisini bir hatırlayalım. Baba Mishima, anne Lucrèce. İsimler bile tesadüf değil.
Hiç değil. Hepsi trajik sonlarla anılan figürlere birer gönderme.
Mishima, aile geleneğinin katı koruyucusu. Lucrèce, çocuklarına uyku masalı olarak Kleopatra'nın intiharını anlatan bir anne.
Düşünebiliyor musun?
Ve çocuklar var. Sürekli migren ağrısıyla boğuşan, odasına kapanıp kasvetli icraatlar yapan sanatçı ruhlu Vincent ve kendinden nefret eden, görünmez olduğunu düşünen Marilyn. Dükkanları da tam bu ruh halinin bir yansıması.
Tam olarak öyle. Dükkan sadece bir iş yeri değil, adeta bir mabet.
Hı hı.
İçeriye asla gün ışığı girmez, müşterilere görüşmek üzere denmez, elveda denir. Bu onların dünyasının anayasası resmen.
Evet.
Ürünler de bu anayasayı yansıtıyor. Alan Turing'e gönderme yapan siyanürlü elma kitleri, harakiri için seppuku setleri.
Evet.
Bunlar sadece morbid şakalar değil. Teulé burada kapitalizmin en derin insani acıyı bile nasıl bir tüketim ürününe, markalaşmış bir deneyime dönüştürebileceğini çok keskin bir dille eleştiriyor. Acı, raflarda satılan bir ürün haline gelmiş.
Ve bu mükemmel işleyen acı makinesinin içine bir üretim hatası gibi Alan düşüyor.
Aynen.
Doğduğu andan itibaren gülümseyen bir bebek. Ailenin bu anomaliye tepkisi de inanılmaz.
Onu düzeltmeye çalışıyorlar.
Evet, onu düzeltmeye çalışıyorlar. Sürekli gülmesini ve hayat ne kadar güzel, Demesini engellemek için ağzını üzerine muzip bir gülümseme çizilmiş pembe bir bantla kapatıyorlar. Bu detay beni bitirmişti ya.
Mutluluğu sansürlemek gibi.
Tam olarak.
Çünkü Alan'ın mutluluğu onların bütün varoluşsal düzenine bir hakaret. Onun iyimserliği pasif, hani böyle bir polyanlacılık gibi bir şey değil.
Değil değil.
Aksine aktif ve yıkıcı bir güç. Hatırlarsın o meşhur uçak kazası sahnesini.
Tabii.
250 yolculuğu bir uçak düşüyor, 247 kişi ölüyor. Aile için bu işlerin yolunda gittiğini bir kanıtı, bir sevinç kaynağı. Ama Alan ne diyor?
Anne gördün mü, üç kişi gökten düşmüş ve hiçbir şey olmamış diyor.
İşte bu. Bu sadece farklı bir bakış açısı değil, bu trajedinin içinden hayatı çekip çıkarma yeteneği. Aile ölüme odaklanırken Alan hayatta kalana odaklanıyor. İşte bu yüzden o ailenin en sağlıklı üyesi ve aynı zamanda en büyük tehdidi.
Bu tehdidin ilk etkilerini de kardeşleri üzerinde görüyoruz. İstersen Marilyn'in hikayesiyle başlayalım.
Olur.
Kendini o kadar değersiz ve çirkin görüyor ki aile ona bir amaç vermeye karar veriyor. Bu amaç bile ne kadar korkunç. Ölüm öpücüğü.
Evet.
Vücuduna özel bir zehir enjekte edilecek ve öpücüğü ölümcül hale gelecek. Böylece dükkanın taze ürün reyonunda hizmet verecek. Ona değer verdiklerini bu şekilde gösteriyorlar.
Bu ailenin çarpık sevgi dilinin mükemmel bir örneği. Seni o kadar önemsiyoruz ki seni bir ölüm silahına dönüştüreceğiz.
Aynen öyle.
Ama Alan'ın müdahalesi bir o kadar daha acı. Bu bir devrimin ilk adımı resmen. Gizlice zehirli şırıngayı abisi Vincent zayıf düştüğünde kullanılan glukozlu serumla değiştiriyor. Bu eylemin güzelliği şurada. Alan onlarla savaşmıyor, onlara ders vermiyor.
Hı hı.
Sadece ölüm aracını bir yaşam sıvısıyla değiştiriyor. Buna şefkatli bir sabotaj diyebiliriz bence.
Kesinlikle şefkatli bir sabotaj ama sadece bununla kalmıyor.
Evet, fular meselesi var.
Aynen, Marilyn'e beyaz ipek bir fular hediye ediyor. O ana kadar bedeninden nefret eden Marilyn bir gece odasında o fularla dans etmeye başlıyor ve hayatında ilk defa kendi bedeninin zarafetini, güzelliğini ve dişilliğini fark ediyor. Bu bir anlık bir aydınlanma.
Çok doğru. Alan ona sen güzelsin demedi. Sadece ona güzelliğini keşfedebileceği bir araç verdi.
İşte Alan'ın yöntemi bu. Domino etkisi yaratmak.
Marilyn'in dönüşümü benlik saygısıyla ilgili. Kardeşi Vincent'ınki ise yaratıcılıkla.
Evet.
Vincent'ın dehası tamamen ailenin ölümcül işine adanmış durumda. En büyük projesi insanların eğlenerek intihar edebileceği bir lunapark maketi.
Akıl alır gibi değil.
Hayaletli bir trende gerçekten hayalet oluyorsun, sonu gelmeyen bir hız treni. Bu fikir hem korkunç hem de dahiyane.
Kara mizahın zirvesi resmen. Tam bir Walt Disney vizyonu ama Tuvache ailesinin karanlık filtresinden geçmiş hali.
Kesinlikle. Fakat Alan'ın odasından gelen neşeli müzikler, işte Don't Worry Be Happy gibi şarkılar, Vincent'ın bu karanlık yaratıcılığına bir saldırı gibi geliyor.
Ve bir anlık öfkeyle o muhteşem maketini parçalıyor. İlk başta Alan'ın olumsuz bir etkisi olduğu sanıyorsun. Evet. Çünkü neşe onun ilham aldığı kederi yok ediyor. Ama sonrasında olanlar çok daha önemli. Vincent o parçalanmış maketi yeniden inşa etmeye başlıyor. Fakat bu sefer bir farkla. Maketi insanların daha mutlu olacağı şekilde yeniden tasarlıyor.
Yani
Alan, Vincent'ın dehasını yok etmedi. Sadece yönünü değiştirdi. Yaratıcılığını ölümden alıp yaşama yönlendirdi. Ona yeteneğini insanları yok etmek için değil, mutlu etmek için de kullanabileceğini gösterdi.
ve bu bireysel dönüşümler sonunda kar topu gibi büyüyerek tüm dükkanı ele geçiriyor. Burası romanın en komik ve en anarşik bölümü bence.
Kesinlikle. Dükkan bir intihar muhabbetinden adeta bir parti mekanına dönüşüyor. Alan'ın başlattığı bu sessiz devrim dükkanın ürünlerine kadar sızıyor.
Sadece sızmıyor, resmen istila ediyor. Harakiri için kullanılan tantolar kauçuktan, insanları suya batırmak için kullanılan bağ taşları strafordan yapılıyor. En sevdiğim detay ise asılma iplerinin insanları tavana vurdurup güldüren lastik iplere dönüşmesi.
Aynen. Tedarikçileri bile değişiyor. Artık ölüm beni gırganamaz şirketiyle değil.
Gülmekten Katılmak diye bir şirketle çalışıyorlar.
Evet, evet.
Dükkanın üzerine astıkları yeni pankart ise her şeyi özetliyor. Gelin yaşlılığınızı intihar ettirelim. Bu müthiş bir satirik hamle.
Hı hı.
Aile farkında olmadan umutsuzluk satmaya çalışırken aslında neşe ve umut satarak ticari olarak çok daha başarılı oluyor. Bu Tuvache'in sistem eleştirisi değil mi? Belki de insanların asıl aradığı şey ölüm değil, sadece mutsuzluklarından bir kaçıştı ve Tuvache'ler yanlış ürünü satıyorlardı.
Tam olarak bu. Pazar araştırmasını yanlış yapmışlar. İnsanlar ölmek istemiyor, sadece acılarından kurtulmak istiyorlar. Ve aile bu yeni iş modelini tamamen tesadüfen keşfediyor. Dükkanın adı halk arasında Gençlik ve Kültür Evi'ne çıkıyor.
Leyici, ailesi mutlu, dükkanları para basıyor ama o her şeyini kaybediyor.
Çünkü onun kimliği nesillerdir süren bu karamsarlık mirası üzerine kurulu. Ailesi mutluluğu bulduğunda o sadece iş modelini değil, kendini, varoluş amacını kaybediyor.
Bu noktada roman şunu sorgulatıyor. Bazı insanlar mutsuzluklarına o kadar sıkı tutunur ki, mutsuzluk onlar için bir tehdit haline mi gelir?
Mishima'nın durumu tam olarak bu. Ailesindeki değişim onun uyum sağlayamayacağı kadar radikal. Çocukları evrimleşirken o yerinde sayıyor. Ve oğlunun getirdiği başarı onun kişisel başarısızlığına dönüşüyor.
Mutluluk onun için bir zehir haline geliyor. Ailesi mutlu olduğu için mutsuz olan bir baba. Bundan daha büyük bir ironi olamaz.
Olamaz.
Ve bu ironi Bizi o unutulmaz finale taşıyor. Bardağı taşıran son damla Alan'ın yine şefkatli bir sabotajı oluyor.
Güldürücü gaz olayı.
Aynen. Hükümet üyelerinin televizyonda toplu intihar edeceği bir program için hazırlanan zehirli kokteylleri güldürücü gazla değiştiriyor. Hükümet üyeleri canlı yayında kahkahalara boğulunca Mishima için her şey bitiyor, çılgına dönüyor.
Bu, kamu düzenine yapılmış en neşeli saldırı ve Mishima için bu sadece bir şaka değil, aile onuruna yapılmış bir ihanet.
Doğru.
Elinde gerçek keskin bir tantoyla Alan'ı öldürmek için kovalamaya başlıyor. Kovalamaca dükkanın üstündeki eski kilise kulesinin tepesinde son buluyor. O sahnede iki felsefe son kez çarpışıyor. Nesillerin kasveti ve geleceğin umudu.
Mishima Alan'ı öldüremeyeceğini anlayınca bu sefer kendini öldürmeye karar veriyor. Ve işte o anda bütün aile kuleye tırmanıyor. Ama bu sefer babalarını durdurmak için. Kaskıyla, Vincent bıçakla. Aile ilk defa birbirini yaşatmak için ölümü bir tehdit olarak kullanıyor.
Bu ailenin ulaştığı nihai birlik anı, hayatı sonlandırmak üzere kurulu bu aile ilk defa bir hayatı kurtarmak için birleşiyor. O kaos anında Alan'ın ayağı kayıyor ve kuleden aşağı düşüyor. İşte o an tüm tehditler, tüm felsefeler, tüm geçmiş unutuluyor. Tek bir amaç kalıyor: Alan'ı kurtarmak.
Ve en sembolik hareket?
Vincent'tan geliyor, yıllardır başından çıkarmadığı, acılarının ve migrenlerinin sembolü olan o kanlı sargıyı çözüp Alan'a uzatıyor. Kelimenin tam anlamıyla kendi acısını, kardeşini kurtarmak için bir can simidine dönüştürüyor.
İnanılmaz bir an. Bütün aile o sargıya yapışıyor ve Alan'ı hep birlikte yukarı çekiyorlar. O kurtarma anında hepsi mutlu, yüzlerinde bir gülümseme var. Hatta gelecek planları yapıyorlar.
Evet, krepçi açma fikri.
Aynen. Mishima, dükkanı kapatırız, karşıdaki dükkanı alıp krepçi açarız diyor. Yıllardır süren kasvet dağılmış, yerini umut almış. Herkes gülüyor.
Ve Alan aşağıdan yukarıya doğru çekilirken onları izliyor. Onu kurtarmak için birleşmiş, gülümseyen, gelecek planları yapan ailesini. O an anlıyor ki görevi tamamlandı.
Misyonu bitti.
Ailesini karamsarlıktan kurtardı. Onlara yaşam sevincini aşıladı, misyonu bitti. Ve tam kurtulmak üzereyken herkesin şaşkın bakışları arasında tutunduğu sargıyı bırakıyor.
Bu son insanı gerçekten allak bullak ediyor. Kitap boyunca hayatın ve neşenin savunucusu olan Alan, sonunda ailesinin nesillerdir sattığı eylemi mi gerçekleştiriyor?
Bu bir intihar mı?
Yoksa bu, misyonunu tamamlamış birinin ailesinin birliğini ve mutluluğunu kalıcı kılmak için yaptığı nihai bir fedakarlık mı? Hikayenin bütün tonu o tek bir hareketle değişiyor.
Aynen öyle. Bütün o kara mizah bir anda yerini sarsıcı, acı tatlı bir trajediye bırakıyor.
Aileyi birleştiren ve onlara yaşamı sevdiren çocuk, bu birleşmenin nihai bedeli oluyor. Bu son o kadar açık uçlu ki. Teulé bize şunu mu söylüyor? En saf iyimserlik bile bu dünyanın trajedisi karşısında eninde sonunda yenilir mi?
Yoksa Alan'ın eylemi aslında bambaşka türden bir zafer mi?
Ailesini kurtardıktan sonra sahneden çekilen bir kahramanın son perdesi mi? Belki de.
Böylece kasvetli bir intihar dükkanından neşe dolu bir krepaçıya uzanması beklenen hikaye en beklenmedik ve en ironik şekilde sonlanıyor. Alan, ailesini hayata döndürüyor ama bu dönüşümün bir parçası olmuyor.
Ve sana bırakacağımız son düşünce de bu. Kitabın adı İntihar Dükkanı. Peki sonunda dükkan kendi kurtarıcısını da bir müşteri olarak mı kaydetti?
Vay!
Alan'ın son eylemi, ailesinin eski işine yapılmış en trajik ve en son satış mıydı? Yoksa bu, karanlığın içinden aydınlığı çıkaran birinin görevini tamamladıktan sonra huzurla o aydınlığı geride bırakması mıydı? Bu sorunun cevabı sanırım her okurun kendi içinde.